Evet arkadaşlar, merhabalar. Yine bir ayrıntılı bir dosyayla beraber olacağız. Geçen en son yayınladığımız dosya Doğu Akdeniz'le ilgiliydi. İlginize çok teşekkür ederim. Yorumlarınıza da çok teşekkür ederim. Sizin desteğiniz sayesinde çok izlenen bir bölümlerden bir tanesi daha oldu. Bugün biraz geçen sefer S-400 konusuyla Doğu Akdeniz'i ilişkilendirmiştik. Ama S-400'e çok az bir süre vermiştik. Bu sefer biraz daha S-400 konusunu açmak istiyorum. Ve S-400 konusunda da hem biraz teknik bilgiler hem de bu sürece nasıl geldik ve hangi aşamadayız onu da bir konuşmak isterim. Birçok konu konuşuluyor. Ya bu S-400 nedir ki bu kadar? Hani Türk-Amerikan ilişkilerini yıkıma kadar götürebilecek olan bir noktaya getirdi sorusunu soran arkadaşlar oluyor. Yani ya bu bir sonuçta bir savunma sistemi. Hani nükleer füze yapmadık, başka bir şey yapmadık diyen arkadaşlar var. Nedir bu? Evet arkadaşlar, aslında S-400 hava savunma sistemine ilk alındığı zamanlarda benim yorumumu hatırlayanlar muhtemelen bilirler. Yüksek irtifa hava savunma sistemi dediğimizde aslında bir tercihten de bahsediyoruz demiştim. Bu tercihlerden bir tanesi, siz böyle kritik bir sistemi alıyorsanız yakın dönemde bu ülkeyle bir çatışma yaşamayacağınızı ve bu ülkeyle uzun vadede bir ortaklık yaptığınızı da gösterir. Yani hangisinden bahsediyorum şu anda? Tabii ki bu anlaşmayı S-400'ü Rusya'yla imzaladığımızı düşünürseniz biz Rusya'yı bu anlamda bir düşman olarak görmüyoruz. Görmek zorunda mıyız? Değiliz. Ama düşman olarak nitelendiren ve bu konuda çok da fazlasıyla hedef gösteren bir ülke var. Hepimizin bildiği ABD. ABD'nin potansiyel anlamda nasıl Rusya üzerinde baskı yaptığını hatırlayalım ve onun üzerinden değerlendirelim bu konuyu. Düşünün, Almanya ekonomik olarak dünyanın ticaret fazlası veren, yani dış ticaret fazlası veren önemli ülkelerden bir tanesi. Avrupa Birliği'nin birinci ülkesi diyebiliriz. Ekonomik güç olarak birinci ülkesi diyebiliriz. Hatta Avrupa Birliği'ni sırtında taşıyan ülke diyebiliriz. Avrupa Birliği'nin bu ülkesine karşı da aynı tedbiri yapıyor. Yani Rusya ile imzalamış olduğu Kuzey Akım 2, yani bizim Türk akımına benzer bir boru hattının geçmesiyle ilgili aynı tehditleri aynı boyutlarda gösteriyor.
Evet, o zaman başka ülkelerin başka türlü potansiyel anlamda farklı yorumlar olabiliyor. Almanya da Rusya'yı yakın dönemde görmüyor. Ama İngiltere Rusya'yı potansiyel tehditlerin birinci sırasında gören ülkelerden bir tanesi. Fransa'nın algısı Rusya ile ilgili farklıdır. İşte Polonya'nın farklıdır, Romanya'nın farklıdır. Her ülkenin farklı olabilir. Ticari ilişkileri de farklı olabilir. Ama ABD bu işe böyle bakmıyor ve Rusya'yı potansiyel anlamda tehdit görmeyen ülkeleri de bu safa çekmeye çalışıyor. Yani Rusya'yı bir şekilde yalnızlaştırma politikasına gidiyor diyelim. Bunu nereden anlıyoruz? Bugüne kadar bahsettiğim konuların tamamını yorumlarken kendi üzerimden değil, yani kendi ülkemiz üzerinden değil, çoğunlukla şuna çok dikkat ederek yapmaya çalışırım. O ülke için kendi kaynakları ne diyor? O ülke için kendi güvenlik anlamında stratejileri nedir diye bakmayı tercih ederim. Amerikalılar özellikle makro planlarını açıklamaktan çekinmezler. Yani ana kara dedikleri ABD'nin kıtasının, yani Amerika kıtasının güvenliğinin sağlanması ile ilgili belli stratejileri var. Ve bunu ulusal anlamda da bir normla açıklamış durumdalar. Mesela bir tanesi ana karada, yani Amerika kıtasında Rusya ile ilişkili kuran hiçbir ülkenin yaşamasına müsaade etmezler. Bu bir doktrindir. İşte bunun en önemlini görüyoruz. Geçmişte de görmüştük. Rusya ile kim ilişki kurmaya kalkarsa ya darbeyle devrilmiştir ya da başka bir organizasyonla çökertilmiştir. <coughs> Ekonomik ambargolar dahil olmak üzere her türlü faaliyeti icra etmişlerdir. O zaman şuradan gidelim mi? İkinci önemli konulardan bir tanesine, kendisine yakın potansiyel anlamda bir deniz gücünün oluşmasına asla müsaade etmezler. Yani deniz gücünü dünyanın en büyük deniz gücü yaparak ana karanın ulaşılmazlığını sağlamaya çalışır. Üçüncü konulardan bir tanesi, Rusya'yı Avrupa'ya angaje ederek Avrupa kıtasında durdurmaya çalışır. Yani ana karanın güvenliğini Avrupa'nın güvenliği adı altında orada tutmaya çalışır. İşte son dönemde Avrupa'ya gönderilmiş olan Soğuk Savaş döneminden sonraki işte tank sayısını, füze sayısını, uçak sayısına baktığınızda bunu çok net olarak anlayabilirsiniz. Başka bir şey daha var. Önemli şeylerden bir tanesi.
Rusya'nın sıcak denizlere inmesini, yani işte Akdeniz diye tabir ettiğimiz bölgeye inmesini ve Rusya'nın güney kanadında Türkiye'yi potansiyel bir tehdit olarak algılamasına devam etmesi üzerine kuruludur maddelerden bir tanesi. Bir kez daha altını çiziyorum. <clears throat> Rusya'nın Türkiye'yi, Türkiye'nin de Rusya'yı potansiyel bir düşman olarak nitelendirip buraya büyük miktarda kuvvet ayırması üzerine konuşulur. Şimdi diyeceksiniz ki ya bu kadar mı hassas dengeler? Bir örnekle açıklayayım size bunun ne kadar doğru olduğunu anlamak adına. Hatırlarsanız 2003'teki tezkere diye tabir edilen Irak'la ilgili tezkere konusunda ABD'nin askerlerinin Türkiye üzerinden Irak'ın kuzeyinden içeri girmesiyle ilgili tezkere çıkmayınca daha sonraki yıllarda ABD'liler şunu söylemişti. Bütün stratejimizi değiştirmek zorunda kalmıştık. Hatta kayıplarını Türkiye'nin üzerine yıkmaya çalışmışlardı ama hepiniz biliyorsunuz kuzeyden giren onun yerine hava indirmeyle bu işi icra etmişlerdi. Toplam kuzeyden gelen bir dost ateşi haricinde bir kayıp vermemişlerdi. Ama stratejiyi oluştururken, konsept oluştururken işte çok büyük değişikliklerin olmamasına dikkat ediyorlar Amerikalılar. Düşünün, hiç kayıp vermedikleri bir organizasyon için bile yıllardan beri bir kan davası güdebiliyorlar. O zaman asıl itiraz ettikleri S-400'ün kendisinin hava savunma stratejisi değil. Kendi stratejilerinin birinci kaynaklarından bir tanesi olan, önemli noktalarından bir tanesi olan Türkiye-Rusya ilişkilerinin iyi olmaması üzerine endeksli. Ama yüksek irtifa hava savunma sistemi dediğinizde bu tercihinizi bir şekilde belli ediyorsunuz. Rusya da aynı şekilde belli ediyor. Sizinle ekonomik ilişkilerin, işte Türkiye ile turizm faaliyetleri, işte nükleer anlaşmalar dahil olmak üzere karşılıklı birçok işbirliği konusunu, işte buna Türk akımı dahil olmak üzere birçok konuda, işte Suriye dahil olmak üzere birçok konuda işbirliği yapıyorsunuz. S-400 bunun küçük bir noktası. Egemenlik üzerinden size hangi ülkeyle ilişki kuracağınızı söyleyemeyeceğine göre egemenliğinizi yanından dolaşabileceği başka bir madde bulmak zorunda. S-400. S-400 olmadığını herhalde söyleyeli ben 2,5 yıl olmuştur. Bu tercihi bu şekilde okuyor Amerikalılar. O yüzden bir hava savunma sisteminin neden bu kadar gürültü çıkarttığının, bir saldırı silahı olmayan bir sistemin neden bu kadar gürültü çıkarttığının bir tane stratejik tarafı var. İkincisi, Bu işin ekonomik tarafı var arkadaşlar. Dünya pazarının en büyük lider satıcısı, açık ara satıcısı hepinizin bildiği üzere kim? ABD. Ve ABD bu konuda dünyada 4 tane üreticisinden bir tanesi. Rusya'nın bu pazarda büyümesini istemiyor. Ve bu pazarda açıkçası kendi Patriot'ına göre çok daha iyi konumda olan bir füze sisteminin, belki maliyet anlamında da daha düşük olan bir füze sisteminin bu kadar yaygınlaşmasından da pek fazlası hoşlanmıyor. Trump ilginçtir, 2 gün önce yaptığı bir açıklamada ya ben barış istiyorum ama bu silah lobisinin yapmış olduğu faaliyetleri bir türlü engelleyemiyorum demişti. Yani silah lobisinin ne kadar güçlü olduğunu düşündüğünüzde Amerikan pazarının kaybedilmemesi konusunda rekabetçi ortamın yaratılmaması konusunda bir baskıcı politikanın neden kaynaklandığını anlayabilirsiniz. Diyeceksiniz ki yani Türkiye 2,5 milyar dolar, bunun önünün açılacağından korkuyorlar. Bir yerden başlanacağını ve diğer ülkelerinde bu silah sistemini alarak büyük bir pazar kaybedeceklerini düşünüyorlar. Belki üçüncü konulardan bir tanesi Türk-Amerikan ilişkilerinde FETÖ ve diğer konularda başlayan işte Rahip Brunson, Suriye'deki PYD dahil olmak üzere ABD'nin İsrail'le ilişkileri ve Kudüs'ün başkenti ilan edilmesiyle başlayan süreç içerisindeki yaşanan olgularla beraber bir grup taraftarın S-400'ü bahane ederek Türkiye'yi kapsamlı anlamda bir ambargo uygulanması ile ilgili teşvik eden bir gruptan bahsediyoruz. Yani Türk-Amerikan ilişkilerinde kötü bir noktaya getirmek için kullananlardan bahsediyoruz. Yani S-400 tek başına Türkiye'nin bugün ABD ile yaşadığı sorunların ana kaynağı değil ama bir tanesi. Daha doğrusu bir manivela olarak kullanılıyor ve bunun üzerinden de bu noktaya doğru gidiyoruz. Şunu söyleyebilirsiniz, ya yani S-400 almasak ne olabilir diyebilirsiniz. Ben bu sorunun cevabını onlarca defa verdim ama bir kez daha vereyim. Bu bütünlük içerisinde bir kez daha anlatmak istiyorum. S-400'ü yarın sabah almasanız da değişen hiçbir şey olmayacak arkadaşlar. Çünkü S-400'den kaynaklanan bir sorunu yaşamıyoruz. S-400'ün içinde olduğu sorunlar manzumesinden bir tanesini yaşıyoruz. O bir tanesi. İçinden bir tanesini çektiğinizde geri kalan o yumak maalesef dağılmıyor. O düğümün çözümü maalesef diye söylüyorum, S-400'den kaynaklanmıyor. Hani çok vardır ya, büyük bir düğüm vardır ve bu düğümü çözmek için uğraşmamıştır. En son kılıçla kesilmiştir. Türk-Amerikan ilişkilerinin açıkçası bu kadar düğümünün nasıl çözüleceği konusunda da hiç kimsenin bir öngörüsü olmadığını söyleyebilirim.
Peki ABD Türkiye'ye ambargo uygulayabilir mi? Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Zaten ABD Türkiye'ye ambargo uyguluyor. Biliyorsunuz Rahip Brunson döneminde başlayan ve o zaman çıkartılan bir kararla F-35'lerin gönderilmemesi de diğer silah sistemlerinin sevkiyatının durdurulmasıyla ilgili zaten şu anda alınmış aslında bir gizli ambargo var. Yani Türkiye'ye satın aldığı silah sistemleri gönderilmemesi üzerine veya diğer siparişlerin verilmemesi üzerine gelinen bir nokta. Biz F-35'leri konuşuyoruz değil mi? Yani F-35'ler verilecek mi verilmeyecekler mi konusunu konuşuyoruz. Ama unutmayın bu alınan karar, Rahip Brunson döneminde alınan karar ki bu iptal edilmedi, hala geçerliliğini koruyor. O zaman da bunu anlatmıştık. Bunlar F-16'yı kapsıyor. Bunlar Türkiye'ye işte Kara Şahin diye bildiğimiz Sikorsky helikopterlerini kapsıyor. Bunların yedek parçalarını kapsıyor. Yeni silah sistemlerinin satılmamasını kapsıyor. Füzelerin satılmamasını kapsıyor. Onlarca madde vardı ve bunların her birini eklediler. Yani işin ilginç tarafı şu. Bir müttefik düşünün. Sizinle bir anlaşma imzalıyor ve bu anlaşmanın içerisinde bir düşmanca tavrınız olmamasına rağmen karşılıklı, yani karşılıklı bir noktaya gelebilirsiniz. Müttefiksiniz NATO ülkesi içerisinde. F-35 konusunun dışında da daha önce satılmış olan ve anlaşmaları imzalanmış olan ve kullandığınız silah sistemlerinin de yedek parçasını verilmemesi üzerine ambargo koyuyor. Bunu nasıl değerlendirirsiniz? F-35'in satışından ötesini konuşuyoruz. Diğer silah sistemlerinin, yani size satmış olduğu silah sistemleri faal halde tutacak olan sistemleri de vermemek üzerine bir ambargo kararı var şu anda. Ve fiili anlamda da açıkçası şu anda uygulanıyor. S-400 hava savunma sistemi şu anda rakiplerine göre üstünlükleri de var. Hala soru işareti olan taraflar da var. Ama bilinen şu ki şu andaki yüksek menzili, yani radarının menzili, füzesinin hızı, vuruş kabiliyetleri dediğimiz birçok fonksiyonu içine kattığımızda kendi klasındaki en iyi silah sisteminden bahsettiğimizi söyleyebiliriz. Türkiye hepinizin bildiği üzere bu anlaşmayı 2017'nin işte Aralık ayında imzalamıştı ve 2,5 milyar dolarlık bir anlaşmaydı bu. İçinde kredi paketini de kapsıyordu. Hatta yerli para birimi üzerinden bu anlaşmanın imzalandığı o zaman deklare edilmişti. Ve fiyat avantajı olarak da iyi bir avantajdı. Neyi kapsıyordu?
İki tane S-400 sistemini ve 4 bataryayı kapsıyordu. Bu bataryanın açılımını söylersek bir tanesi işte radarı, uzun menzilli radarı, bir tane komuta aracını, komuta aracıyla beraber izleme radarını ve füze fırlatma rampalarından oluşuyordu. İşte o bataryalardan bahsettiğimiz. Radar işte 600 kilometre menzili içerisinde hedefi tespit ediyordu, komuta aracına gönderiyordu. Komuta aracı hedefi kıymetlendirdikten sonra atış emrini verdiğinde her bir hedefe iki tane füzeyi fırlatıyordu. Daha sonra izleme radarı da hedefe gidinceye kadar füzenin yönlendirilmesini takip ediyordu. Böyle bir sistemden bahsediyoruz arkadaşlar. İşte her birinde, her bataryada 8 tane fırlatma rampası, her birinde 4'er tane füze olduğunu düşündüğünüzde Türkiye'ye gelecek olan sisteminde ne olduğunu aşağı yukarı anlayabilirsiniz. İlginç bir şey daha söyleyelim. Bugün okurken dikkatimi çekti. BBC bununla ilgili bir dosya hazırlamış. BBC Türkçe servisi. Hani S-400'ün neden avantajları olmadığı veya var anlamında. Ben onu bilmiyordum. Bugün okurken dikkatimi çekti. Türkiye'ye özellikle bu tür Patriot'lar dahil olmak üzere yüksek irtifa hava savunma sistemleri verildiğinde bir kısıt olduğunu öğrendim. NATO'nun bir kısıtı olduğunu öğrendim. Bu tür hava savunma sistemlerini Türkiye Yunanistan sınırına ve Ermenistan sınırına koyamıyormuş. İlgimi çekti. Yani aldığınız silah sistemini nereye koyup koymayacağınızla ilgili bir demek ki böyle bir kısıt varmış. Rusya'nın böyle bir kısıtı yok. Yani Türkiye istediği her yerde bu füze savunma sistemini, daha doğrusu yüksek irtifa savunma sistemini hayata geçirecek. Yani bu kadar çok kısıtın olduğu bir yerde ve birçok şeyin olduğu bir yerde her gün yeni bir şey de öğreniyoruz arkadaşlar. Ben de öğrendikçe size iletmeye çalışıyorum. O zaman şunu söyleyeyim, adını da öyle koyalım. S-400, S-400'den daha büyük bir olgu. İçerisinde stratejisi, içerisinde ekonomik boyutu, ikincisinde güvenlik boyutu dahil olmak üzere bir kompleks olarak bakıp yorumlamak gerektiğine inanıyorum. Bu inancın içerisinde Türkiye'nin bu silah sistemini alırken uyguladığı metodolojiyi de söyleyelim. Acil ihtiyaç kapsamında almıştı S-400'leri. Bir ülke neden acil ihtiyaç kapsamında alır sorusunu da hep beraber daha sonra inşallah değerlendiririz. İlk anlaşma 2020'nin ilk çeyreğinde gelmek üzerineydi bu füze sisteminin. Biliyorsunuz acil ihtiyaç kapsamında Türkiye'nin ısrarla bastırması üzerine bu sistem Temmuz ayına çekilmişti ve şu andaki geldiğimiz noktada Türkiye'den giden heyetin eğitimlere Rusya'da başladığı üzerine. Yani subay ve astsubaylardan oluşan, uzman ekiplerden oluşan ekipler şu anda bu silah sisteminin üzerine eğitim almak üzerine çalışıyorlar. Size bir ilginç bir ayrıntı sunacağım. Bu ayrıntı aslında Türkiye'de çok da fazlasıyla konuşulan bir ayrıntı değildir ama önemli olduğunu da söylemek adına söyleyeyim. Geçen gün hatırlarsanız Amerika'da uçakların eğitimi için bir S-300 füzesinin sisteminin olduğu ortaya çıkmıştı hatırlarsanız. Yani ABD bir S-300 füze sistemi satın almadığına göre bunu nasıl tedarik etti sorusunu atlıyorum, geçiyorum bir tarafa ama kendisi de böyle bir füze sistemi edinerek kendi pilotlarını bunun üzerinden eğitim aldırdığını söyleyebiliriz. Bunun aynısı işte hemen sınırımızın dibinde kimde var? Yunanistan'da var, kimde var? Azerbaycan'da var. Artı bildiğiniz üzere şeyde de var, Suriye'de de var. Bizim pilotlarımız da o üsse gidip geçmişte hava savunma sistemlerinin, yani Rus hava savunma sistemlerinin nasıl aşılacağıyla ilgili eğitimler alıyordu. Türkiye ABD'nin dışında bütün Rus silah sistemlerinin bulunduğu ve bunların eğitimin alınabildiği ikinci ülke. Türkiye, demin söylemiş olduğum Amerika'daki bu yerin birebirinden belki biraz daha fazlası, daha fazla silah sistemini barındıran bir eğitim üssünü Konya'da açtı arkadaşlar. Bu bugünün konusu değil, yaklaşık 4-5 yıllık bir hikayedir. Rusya'nın daha önce üretmiş olduğu birçok silah sistemini, işte NATO ülkelerinin üretmiş olduğu hava savunma sistemleri dahil olmak üzere ya simülasyonları ya birebir benzerleri ya da orijinalini bir şekilde temin ederek Türkiye'de Konya'da böyle bir üs kurdu. Ve bu üs Amerika dışında dünyada tek bir üstür. Bizim pilotlarımız da bu hava savunma sistemlerinin geçilmesiyle ilgili bütün eğitimleri burada icra etmektedir arkadaşlar. Yani Türkiye o kadar basit bir ülke değil. Zaman zaman bu tür konuşmaları yapan insanlar var. Söyleyeceğim şu. Türkiye derinlikli bir ülkedir. Planlamasını uzun vadede yapar ve icra kısmına geldiğinde de herkesten daha iyisini de yapar.